Milletimizin iradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl.
Delil yok, manşet var. Belge yok, yorum var. CMK'ya göre soruşturma gizlidir. Böylece manipüle edilmesi engellenir. Ön yargının, karartmanın, dedikodunun önüne geçilir. Deliller konuşur. İmamoğlu dosyasında ne delil, ne belge ama karar var. Bu yüzden Türkiye, İmamoğlu soruşturmasını avukatları bile haber almadan önce ekranlardan öğrendi.
Soruşturma iki ayrı koldan yürüyor.
Çok dikkat çeken unsurlar söz konusu.
Özellikle bir tanesi suç örgütü liderliği. İstanbul Medya AŞ üzerinden verilen ihale.
İddialar sızdı, tutuklama olacağı kulaktan kulağa dolaştı.
Orada bir sürü paravan şirket kuruluyor.
Başkanı Ekrem İmamoğlu yolsuzluk soruşturması kapsamında.
Hedef tahtasına konuldu. İtibarsızlaştırma operasyonu için düğmeye basıldı. Adalet duygusu zedelendi, bu bir soruşturma mı yoksa cezalandırma mı? Gerçekleri konuşalım.